Pandeminin sonu geldi. üç yıl sonra maskeler atıldı. Kapalı alanlarda maske şartının kalkması rahat bir nefes aldırdı. Kanal yedi ekibinin Ankara'da maskesiz ilk günü izlenimleri geliyor şimdi ekranınıza.
Maske takmaya devam ediyoruz, edeceğiz de. Maskemizi çıkarmayacağız hiçbir yerde.
Maskeden kurtulduk tabii ya. Baksanıza insanlardaki rahatlığa.
Hemen bıraktınız.
Tabii canım, bıraktık artık. Normal hayata geçtik.
Kimi üç yıl sonra maskesini attı, kimi takmaya devam etti. Bilim kurulu son kez toplandı. Kapalı alanda maske zorunluluğu tarihe karıştı. Türkiye rahat bir nefes aldı.
Bugünleri bekliyorduk zaten. Ee, çık, maskeyi çıkartmak çok da iyi oldu. Gerçekten.
Rahat bir nefes aldınız.
Çok. Oksijen aldığımı hissettim.
Takan kendi sağlığı için, takmayan da kendi ferahlığına düşkün olduğu için takıyordur bence. Biz ferah taraftayız.
Yani eskisi gibi değil artık, rahatladı.
Maske taka taka şuralarımda sivilce çıkmaya başladı. Artık çıkardık. Serbest, bir daha takmamak istiyorum.
Maskeler iki yıldan bu yana hayatımızın bir parçası haline gelmişti. Artık sadece maske kullanımı toplu ulaşım araçlarında ve sağlık kuruluşlarında takılacak. Vaka sayısı binin altına düşene kadar bu iki yerde maske kullanımına devam edilecek.
Kalabalık yerlerde ve ulaşım araçlarında takılması iyi oluyor yani. Zaten çok sık dip dibeyiz, havasız.
Hastane ve toplu ulaşımlarda devam ediyor maske.
Evet, ben bunu kabul ediyorum. Lütfen özellikle iki maske takarak gitsinler.
Maske de ama biraz yormuştu. İnşallah bu belayı defettik gitti.
Okullarda artık maske takılmayacak. Mutlu musun?
Evet.
Maske mecburiyeti okullarda da kalktı. En çok sevinen öğrenciler oldu.
Hemen sınıf gruplarında falan konuştuk. Yasak kalktı, artık hocalar karışamayacak diye. Çok mutluyum.
Nasıl hissettiniz? Herkes birbirine bakıyor mu?
Evet, öyle oluyor biraz.
Evet, yani yeni yeni tanıdığımız kişiler ortaya çıktı.
Maskeyi tabii iki sene kullandıktan sonra birbirimizin yüzünü de artık unutmaya başlamışız, çene kısmını özellikle. Çok farklı hisler uyandırdı bizi açıkçası.
Güzel bir hissiyatmış. Özlemişiz birbirimizi.
Tedbiri elden bırakmayanlar da var. Onlar bir süre daha maskeli yaşama devam edeceğe benziyor.
Maskeye devam mı?
Yavrum ne bileyim, devam herhalde, devam ediyoruz. Ne yapalım, başka çaremiz yok.
Çift maskem bir tane de burada var. Çift takıyorum da şimdi dışarıda olduğum için tek takıyorum.
Endişe duymuyor değilim ama yani bunun olacağı da belliydi. O yüzden yani ben önlemimi almaya devam edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.